Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Fenerbahçe'nin sağ kanadı böyle akıllı uslu çocuklar olur. Hiç yaramazlık yapmaz, derslerine zamanında çalışır, ne yaptığını bilir. Hep böyle bir takvime göre hareket eder. Böyle akıllı uslu çocuklar vardır ha.
Norveçli falan gibi yani.
Şimdi kim oynuyor sağ tarafta?
Tadic.
Mert Müldür oynuyor, Tadic oynuyor.
Hayır, bekten mi bahsediyor? Ha, sağ kanadında.
Ha, yani sağ tarafı, sağ kanadı söylüyorum.
Ne güzel anlattı ya.
Mert Tadic.
Var mı öyle çocuklar?
Yani sağ kanat Tadic, Mert Müldür.
<laughs>
Önünde de o zaman zaman da Dzeko'ya baktığın zaman da hep sağ tarafa doğru evrildi yani. Resmen bir sağ kanat oyuncusu gibi oynadı çoğu zaman.
Tadic'le de oynuyorlar çünkü.
Orada bir uyum var. Böyle baktığın zaman görüyorsun Fenerbahçe'nin aklı başına atakların hepsi de sağ kanattan geldi zaten. Ne yaptığını bilen bir kanat yani. Fakat sol tarafa bir bakıyorsun, orası da yaramaz bir çocuk gibi. Hani böyle yaramaz çocuklar var. Durduramazsın hep. Ne yapacağı belli olmaz. Vurur, kırar, atar, perdelere tırmanır. Anladın mı? Böyle yaramaz çocuklar gibi sol kanadı. Kimden bahsediyorum? Tabii ki Maximen'den. Şimdi tamam, ben şeyi çok seviyorum. Rakibin üzerine top süren forveti, oyuncuyu.
Yani yaramaz çocuklar hep ben, ben, ben mi der?
Heh, oraya geleceğim. Sürsün, adam eksiltsin. Zaten büyük takım oyuncusu da böyle olmak zorunda bana sorarsan. Öyle bir iki oyuncu mutlaka eksiltecek. Ama baba dört oyuncunun arasına girme ya. Gözünü seveyim. Halı sahada top oynamıyoruz yani. <laughs> Ne yapacağı kestirilemeyen bir adamla karşı karşıyayız. Bu zaman zaman iyi olabilir.
Bir avantaj da olabilir, evet.
Bir avantaj olabilir. Bir adamın ne yapacağını kestirilememesi savunma oyuncular açısından zor bir durumdur. Fakat bu ne zaman iyi bir durum olur biliyor musun? İşi sonuçlandırdığın zaman iyi olur. Yani asist yaparsın, gol atarsın, iyi bir pas verirsin ceza sahası içerisine. Yani finali iyi yaptığın zaman senin ne yapacağı belli bir adam olmaman çok değerli bir hale gelebilir. Fakat hem ne yaptığın belli değil hem de sonuçlandıramıyorsan o zaman ne oluyorsun? Serseri çocuk oluyorsun, yaramaz çocuk oluyorsun yani.
Galatasaray'ın eski yıldızı Fenerbahçe yolunda. Fenerbahçe'de transfer çalışmaları sürüyor. Son olarak Sofyan Amrabat'ı kadrosuna katan Sarı Kanarya sol bek transferi için flash bir ismi gündemine aldı. Portekizli kaynaklara göre Kanarya, Al Nassr ile sözleşmesini fesheden Alex Telles'i gündemine aldı. Ferdi Kadıoğlu'nun ayrılmasının ardından yeni bir sol bek hamlesi yapmayan Fenerbahçe, Archie Brown ile görüşme halindeydi. Menajerlerin Alex Telles'i önermesinin ardından Jose Mourinho'nun kararının ne olacağı merak konusu oldu. Öte yandan Sofyan Amrabat'ın imza töreninde konuşan Acun Ilıcalı, Portekizli teknik adamın başka transfer isteğinin olması halinde harekete geçeceklerini belirtmişti. Alex Telles, 2014 yılında geldiği Galatasaray'dan 2016 yılında ayrılmış ve Porto'nun yolunu tutmuştu. Brezilyalı oyuncu Inter ve Manchester United formalarını da terletti.
Fenerbahçe'den Arda Güler bombası. Arda Güler, Bellingham ve Camavinga'nın sakatlığı nedeniyle adı tüm medyada Real Madrid'in Betis'e karşı oynayacağı maçın muhtemel ilk 11'inde gösterildi. Ancak Ancelotti ona güvenmemekle kalmadığı gibi bir dakika bile süre vermedi. Bellingham ve Camavinga'nın sakatlığında da oynamayacaksa Arda Güler ne zaman oynayacak sorusu İspanyol basınının gündeminde yer aldı. Dün gece Real Madrid, Real Betis karşılaşmasının sonunda herkes onun ne kadar mutsuz olduğunu gördü. Arda doğruca tünele gitti. Takım arkadaşlarını galibiyetten dolayı tebrik bile etmedi. Arda Güler sezon başında Carlo Ancelotti ile uzun bir görüşme gerçekleştirdi. İtalyan teknik adam kendisine öne çıkma sözü verdi ve Arda Güler öyle görünüyor ki şimdi ihanete uğramış hissediyor. Arda geçen sezonu muhteşem bir şekilde noktalamıştı. Türkiye ile harika bir Avrupa Kupası geçirdi. Real Madrid'de daha fazla dakika alması bekleniyordu. Ancak Mbappe'nin gelişi her şeyi karmaşık hale getirdi. Dün gece Ancelotti'nin değişiklikleri Brahim, Endrick, Modric ve Fran Garcia idi. Bu dört oyuncuyla ısınmaya gönderilen Arda Güler oyuna alınmayan tek kişi oldu. Ve oyunun sonunda öfkesini gizleyemedi. Soyunma odasına koştu, kimseyle konuşmadı. İspanyol kaynaklar Arda'nın durumunun Türkiye'de çok dikkatli bir şekilde izlendiği belirtilirken Jose Mourinho'nun oyuncuyu kiralamak için Real Madrid başkanıyla temasa geçeceği iddia edildi. Fenerbahçe eski oyuncusunu gündeme aldı. Daha önce yaptığı açıklamalarda Fenerbahçe'ye olan sevgisini dile getiren 27 yaşındaki stoper Merih Demiral, Fenerbahçe formasını tekrar giymeye sıcak bakıyor. Aktarılan bilgilere göre Merih Demiral'ın 2026 yılına kadar sözleşmesi bulunan Al Ahly'nin bu duruma nasıl yaklaşacağı henüz bilinmiyor. Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi'nde altyapıdan yetişen oyuncu bildirme zorunluluğu Merih Demiral transferini daha da önemli hale getirdi. Altyapıdan yetişen tek isim olan 3. kaleci Ertuğrul Çetin'in yanı sıra Merih Demiral'ın da kadroda olması teknik direktör Jose Mourinho'nun elini güçlendirecek. Merih Demiral'ın Fenerbahçe'ye olası dönüşü Fenerbahçeli taraftarları oldukça heyecanlandırdı. Deneyimli stoperin Fenerbahçe savunmasına güç katacağı düşünülüyor. Merih Demiral'ın transferi için en büyük engel oyuncunun Suudi Arabistan ekibi Al Ahly ile olan sözleşmesi. Fenerbahçe'nin Al Ahly ile yapacağı görüşmelerin sonucu transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini belirleyecek. Fenerbahçe altyapısında yetişen ve Avrupa'da adından sıkça söz ettiren Merih Demiral, Fenerbahçe'nin Kadıköy'deki Alanyaspor karşılaşmasını stat'tan izlemişti.
Fenerbahçe 50 milyon euroluk sol bek için fırsat kolluyor. Avrupa'da transfer dönemi kapanırken kulüp bulamayan birçok futbolcu için Türkiye iddiası giderek artıyor. Son olarak Fenerbahçe için Chelsea'de kadroda düşünülmeyen sol bek oyuncusu Ben Chilwell'in ismi gündeme geldi. İngiliz kaynaklara göre Chelsea'nin gözden çıkardığı Ben Chilwell Fenerbahçe'ye transfer olabilir. Raporda Ferdi Kadıoğlu'nun ayrılığı sonrası Fenerbahçe'nin sol bek aradığı ve bu boşluğu Ben Chilwell ile doldurabileceği ifade edildi. 2020'de Leicester City'den Chelsea'ye transfer olan Ben Chilwell'in bonservisi için 50 milyon euro ödenmişti. Avrupa'da transfer döneminin kapanması, Mourinho faktörü ve yeni bir macera için Ben Chilwell'in Fenerbahçe'ye kiralık olarak gelmesinin mümkün olacağı dile getirildi. 27 yaşındaki futbolcu geçen sezon Chelsea formasıyla 21 maça çıktı ve bu karşılaşmalarda bir asistlik skor katkısı verdi. Fenerbahçe'de bir ayrılık daha. Fenerbahçe'de transfer döneminin bitimine kısa bir süre kala önemli gelişmeler yaşanıyor. Kanarya'da gelecek oyuncuların yanı sıra gidecek isimler de büyük merak konusu. Bu doğrultuda flash bir gelişme yaşandı. Fenerbahçe'nin 2 yıl önce Marsilya'dan transfer ettiği Luan Peres beklentilerin altında kalmıştı. Yaşadığı sakatlıklar sebebiyle düzenli forma şansı da bulamayan deneyimli stoperin ayrılığı an meselesi. Fenerbahçe'de gözden çıkarılan Luan Peres'e Süper Lig'den talipler olsa da oyuncunun ülkesine döneceği bildirildi. Brezilyalı kaynaklara göre 30 yaşındaki stoper Vasco da Gama ile anlaşma aşamasına geldi. Rio ekibi Fenerbahçe'nin defans oyuncusu Luan Peres'i kadrosuna katmaya çok yakın. Brezilyalı futbolcunun bu hafta Rio de Janeiro'ya gelmesinin beklendiği kaydedildi. 30 yaşındaki Luan Peres Fenerbahçe ile sözleşmesinin son yılına girdi. Fenerbahçe'nin kalesi emin ellerde. Son dönemde yükselişe geçen performansıyla alkışları toplayan Dominik Livakovic'in yakaladığı çıkışın ardında Sandro Zufic ismi dikkat çekiyor. Geçtiğimiz sezonun ortasında Fenerbahçe'ye katılan kaleci antrenörü Zufic, Livakovic'le başarılı bir uyum yakaladı. Zaten daha önce tecrübeli eldivenle Dinamo Zagreb'de çalışan ve şampiyonluklar kazanan deneyimli antrenör, rakip kalecileri analiz ederek tüm takıma da destek oluyor. Son Alanyaspor maçı öncesi de hücum oyuncularına Ertuğrul Taşkıran ile ilgili yaptığı analizler galibiyete destek oldu. 3-0'lık Alanyaspor galibiyetinin ardından konuşan Tadic, attığı iki gol için Sandro Zufic'in analizleri için teşekkürde bulundu. Zufic'in gelmesinden bu yana ligde 15 maçta 11 gol yiyen Livakovic, özellikle geçen sezondan beri son 8 lig maçında sadece 2 gol yedi. Sandro Zufic daha önce Trabzonspor'da Nenad Bjelica ile çalışmıştı. Hırvat kaleci antrenörü Sandro Zufic, Dinamo Zagreb'de çalıştıkları dönemde Dominik Livakovic'e övgülerde bulunmuştu.
Zufic, Livakovic'in milli takıma neler kattığını kelimelerle anlatmak zor. O büyük işler yapan bir kaleci. Dünya Kupası'nda bunu kanıtladığı için çok mutluyum. Livakovic'in müthiş tepkisel yetenekleri var. Kendisine güvenilebileceğini kanıtladı. Avrupa Ligi ve Şampiyonlar Ligi'nde de bunları gösterdi. Bir kaleci antrenörü olarak en çok zamanı onunla geçiriyorum. Sadece futbol değil, her şeyi konuşuyoruz. Doğrusunu söylemek gerekirse oğlumdan çok onunla vakit geçiriyorum. Livakovic'le olan ilişkiye sadece antrenör ve kaleci arasındaki ilişki değil, arkadaşlık diyebilirim dedi.